Paramedya TV'ye hoş geldiniz. Bugün olağan dışı bir yayınımız var. Aslında hiç gündemimizde olmayan bir yayındı. Bugün akşam saatlerinde borsanın kapanışından hemen sonra KAP'a enteresan bir haber düştü. Aslında bizim için sürpriz olmayan bir haberdi. Çünkü özellikle Soner Hoca'yla resesyonun etkilerini konuştuğumuzda birçok şirketin konkordato ilan edeceğini, iflaslara gidebileceğini ve binlerce kişinin işsiz kalabileceğini dikkat çekmiştik. Peki neydi bu haber? Borsanın ana pazarında işlem gören MEGAP şirketinin konkordato talebi nedeniyle Bakırköy 1. Asliye Ticaret Mahkemesi'ne başvurmasıydı. Mahkeme kabul etti ve bir komiser atandı. Şimdi hemen bu konuyu Soner Hoca'ya sormak istiyorum. Tabii ki bu olay çok enteresan bir olay. Yatırımcısı özellikle hisse senedinde, bu hisse senedine yatırım yapanlar panikte ama daha da önemlisi borsa yatırımcısı panikte. Acaba borsada başka bu tarz şirketler olabilir mi? İşte biz bunu muhasebenin duayenlerinden Profesör Doktor Soner Gökten hocamdan konuşacağım. Hocam bu işin profesörüsünüz. Yani hani derler ya, ben bu işin profesörüyüm. Siz gerçekten bu işin profesörüsünüz. Ne diyorsunuz hocam? Bu sizin için sürpriz oldu mu?
Yani ben bekliyordum tabii Remzi abi ama hep şunu söylüyorduk. Bu bir kere iki tane şey söylüyorduk. Resesyonu şu anda kimse bilmiyor, tanımıyor, tecrübe etmemiş. Ne olduğunun farkında değiller. İkincisi de bir anda olur bu işler. Özellikle sanayi, inşaat ve sanayi işletmelerinde bu işler bir anda olur. Yani bir sabah kalkarsın, bunu görürsün dedik.
Hocam inşaatı uyarmıştınız.
Niye?
Evet, inşaatta çok sayıda inşaat firması ilan etti biliyoruz bir anda. Ama biz bunu beklemiyorduk değil mi hocam? Yani biraz bizim için sürpriz olmadı mı? Hele borsada, ana pazarda.
Şöyle, borsada, ana pazarda ilk kez bir şirketin konkordato etmesi sürpriz oldu. Ama şunu net söyleyebilirim Remzi abi. Benim açımdan borsadaki bir şirketin alacaklılarına gerekli ödemeyi yapamaması şu anda hiç sürpriz olmadı. Hiç.
Hocam bir parantez açmak istiyorum. Yine finansal okuryazarlık dersi veriyoruz. Konkordato ne demek, iflas ne demek hocam? Bize böyle kısa kısa bir anlatır mısınız?
Tabii.
İkisini nasıl ayıracağız?
İflas teknik olarak negatif öz kaynak demek. Yani halk diliyle şunu söyleyelim.
Dükkanı kapatmak.
İflasta şirketin borçlarını ödeyebileceği öz varlığı kalmıyor. Eksi de artık şirket. Her şeyini satsa bile tüm borçlarını ödemeye yetmiyor.
Bu iflas durumu. Konkordato ise nakit akış, işletme sermayesi döngüsü deriz biz ona. O döngü aksıyor, gerekli olan nakit akışını yaratmıyor ve siz alacaklılarınıza bunu ödeyemiyorsunuz. Dolayısıyla
Yani kendini korumaya çalışıyor.
hemen kendinizi hukuki korumaya çalışıyorsunuz. Niye? Haciz gelmesin diye. Çünkü haciz geldiği anda bu duyulur, korumanız yoksa. Duyulmaya başladığı birlikte alacaklılar sıraya girer ve hızlı bir iflas sürecine doğru yelken açarsın.
Peki hocam, konkordato iflastan önceki evre diyebilir miyiz?
Tabii ki diyebiliriz. Mahkeme bakacak şimdi. Oradaki komiser diyecek ki mahkeme, bana göre bu şirkete sen bir sene koruma sağlarsan bu şirket durumunu düzeltip borçlarını ödeyebilir. Veya diyecek ki ya bu şirkete koruma falan sağlamaya gerek yok. Alacaklılar sıraya girsin, alacaklarını koparmaya çalışsın. Eğer konkordato reddedilirse buradan MEGAP yatırımcılarını, MEGAP yatırımcı uyaralım, durum çok daha felaket. Bunun altını buradan çizmiş olalım. Yani çünkü mahkeme ne diyor? Artık oradaki bilirkişi buna diyor böyle bir fırsat tanımaya gerek yok. Bunun durumu fecaat diyor. Şimdi Remzi abi buradan ben birkaç tane şey söyleyeceğim izin verirseniz. MEGAP özelinde sonra da bunu genişletebilir bizi izleyenler. Şimdi bir, resesyon Türkiye'ye gelmiyor ya, yumuşak iniş falan olacak diyenlere kulaklarını tıkasınlar. Yani bu sıkılaşma devam ederse ekonomide sert iniş var. Hiç öyle bulutların üstünde falan gezmeye gerek yok. Ben de felaket tellalı değilim ama gördüğümü söylemekle mükellefim. Çünkü objektiflik bizim iş yapış şeklimizin temeline oturuyor. Sizin de bizim de Paramedya ailesinin de o şekilde. Gördüğümüzü söylüyoruz. İki, başka şirketlerle bir anda bu durumda kalabilirsiniz. Çünkü şu anda bakmanız gereken şey şirketlerde bir, finansal borçluluğu, iki, nakit akışı. Remzi abi finansal borcu yüksek, nakit akışı düşükse ne kadar yatırımı olursa olsun, hangi fabrikaları yapıyor olursa olsun tak diye gider abi. Ben bunu demekten yani helak oldum. Egzecere yatırım, yüksek finansal borçluluk sıkılaşma dönemlerinde çok tehlikelidir. Görüldüğü üzere de MEGAP şu yatırımlarım var, bu yatırımlarım var. İşte olmuyor. 3. Kâra bakmayın. Kâr tahakkuk esaslıdır. Çoğu da fiktiftir.
Hele şu
Neye bakmak lazım hocam?
nakit akışına, öz kaynak marjına bakacaksınız. Yani işletme nakit akışı üretebiliyor mu? Eğer nakit akış tablosu okuma kültürünüz yoksa dönemler itibariyle nakit ve nakit benzerliğine bilançoda onun yekününe, ağırlığına baksınlar. O nakit ve nakit benzerlerine baksınlar. Bir de kısa vadeli borç tutarına baksınlar. Bakın eğer yeterli derecede finansal tablo okuma kabiliyetleri yoksa kısa vadeli borç tutarı 200 milyonken nakit ve nakit benzerlerin 5 milyonsa o şirketin, bir korkacaksın. Bir korkacaksın.
Hocam benim bildiğim sizin bu tarifinize uyan büyük şirketler var, bazı şirketler. Ama sonuçta kendisini çeviriyor.
Olmaz mı?
Hisse satarak. Evet.
O çevirme yok ki, gitti bu. Gitti. Anlatmak istedim. Bakın talep daralıyor. Remzi abi, stok şişmeleri görmeye başlayacağız. Şimdi 9 aylıklardan itibaren stoklarda şişme, kısa vadeli borçlarda artışlar görmeye başlayacağız. Kar zarar değil şu anda bizim bakacağımız yerler. Gerçekten değil. Diğer bir noktayı ifade edeyim. Şimdi MEGAP'ta özelinde ama genelde. Şimdi MEGAP'ın bağımsız denetçisinin sorumluluğu var mı yok mu? Şimdi Remzi abi
Of, çok doğru hocam. Siz son dönemde bu konuya çok önem veriyorsunuz.
çok önem veriyorum. Şimdi ben yakaladım. Buradan da söyleyeceğim. Şimdi bir, yarından itibaren ki bunun pazarlamacıları olmuş gene, bu hisse çok iyi alın falan. Ya sıkılaşma döneminde değerli izleyicilerimize söyleyeyim. Hisse önerenlerden kaçın. Sıkılaşma döneminde hisse önerilmez. Ya önerilmez ya. Yani bu kadar şey olur mu ya, vurdum duymaz. Şimdi bak Remzi abi, yarın ve takiben birçok yatırımcı çok yüksek tutarlarda zararlar görebilir, doğru mu? Ve tahta grafiğine baktığımızda birileri önceden buna vakıf ki 5 liradan hızlıca yukarı çekiyorlar ve malı satıyorlar.
Evet.
Doğru mu abi? Grafik de kabak bunu gösteriyor.
Doğru hocam.
Şimdi bu MEGAP'ın bağımsız denetim raporunu hazırlayan HSY Danışmanlık ve Bağımsız Denetim AŞ diye hiç duymadığım bir yer. Lisans almış. Şey modası da var ya, yabancı isim alma modası. Yabancı denetim A. Crow diye de ne idüğü belirsiz bir yabancı isim var.
Çok önemli bir yer vardır bağımsız denetim raporlarında. Buradan SPK'ya da sesleniyorum. Çünkü bir de işin cılkı çıktı, şöyle çıktı Remzi abi işin cılkı. Bağımsız denetim raporlarını akademisyen olarak eleştirmek benim görevim. Kamusal yükümlülüğüm bu benim. Çünkü bu bağımsız denetim şirketleri kamusal bir iş yapıyorlar. Bunun ucunda para var. Tamam mı? Para var. Öyle raporu yazdım geçtim değil. İşletmenin sürekliliği diye bir yer vardır raporda. Bağımsız denetim raporunda. İşletmenin sürekliliğiyle ilgili bir risk görürse bağımsız denetçi, işletmenin sürekliliği dipnotunda o riski tarif etmekle yükümlüdür.
Yani denetim şirketi bunu yakalayabilir miydi hocam?
Denetliyor. Yani
Niye yakalamadı hocam?
onu ben bilmem. Bu nedir biliyor musun? İşletmenin sürekliliğine ne yazmışlar biliyor musun abi?
Ne yazmışlar hocam?
Şimdi mesela ben buradan olumlu bir örnek vereyim. Mesela Ernst Young'tı sanırsam. Sasa'da çok yüksek bir finansal borç vardı ve finansal riskle işaret etmiştik. Mesela orada Ernst Young yönetime sormuş, işletme sürekliliğiyle ilgili yönetimden beyan almış. Ben ona bile demiştim ki bu çok yetersiz bir açıklama. Ama en azından işletmenin sürekliliğini çok yüksek borç durumu riske atmamaktadır diye, değil mi? Bir paragraf vardı.
Evet.
Abi burada beyefendiler bütün bağımsız denetim raporu işletmenin sürekliliği varsayımına göre yapılmıştır diye bir cümle koymuşlar.
O zaman sorumlu hocam. Yani mağdur olanlar denetim şirketini şikayet edebilir SPK'ya.
Yani kesinlikle. Sen ne yapıyorsun ya?
Hocam çok güzel bir yerden yakaladınız.
Böyle bir şey olabilir.
Tebrik ederim hocam.
Böyle bir şey olabilir. Hiç mi işletmenin sürekliliğiyle ilgili risk görmedin kardeşim sen? Ya bu 2023 12 aylıktan bahsediyorum ya. Ki ortam kopmuş bu aralarda.
Ortak hocam, ortak satış yapmış. Bunu sermayeye ilave etmiş. Aslında işaretleri var çok ciddi anlamda.
Ya bak, ortak satış yapıyor, şirkete para koyuyor, şirket açıklama yapıyor. Merak etmeyin bunları şey yapacağız diye. Yani bu yatırımlarımızı tamamlayacağız diye. Ama bağımsız denetçi beyefendiler işletmenin sürekliliğiyle ilgili hiçbir risk görmüyor. GCR Credit Rating, efendime söyleyeyim, okuduğumuz kadarıyla karşılıksız çeklerden bahsediyor. Ama bağımsız denetçi efendim hiçbir risk işletmenin sürekliliğiyle ilgili açıklama gereği duymuyor.
Of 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 of.
Ben yarın KGK, ben KGK'ya da buradan diyorum, ne işe yaradığını bilmediğim bir kuruluş.
KGK'nın açılımı nedir hocam?
Kamu Gözetimi Kurulu.
Kurum.
Neye yarıyor hocam?
Gördüğün bütün bağımsız denetim, muhasebe, raporlama şekilleri var ya Remzi abi.
Evet.
Hepsini düzenleyen otorite bu. Çok önemli bir kuruluştur. Çok önemlidir. Ama bana göre yapması gereken hiçbir şeyi yapmamaktadır. SPK'ya terk etmiştir bu olayları. SPK bir tane daireyle, bak kurum değil, bir tane daireyle borsada işlem görenler için mücadele vermektedir. Ama o da yetmemektedir. Ben buradan diyorum ki lütfen bu tekrar okuyayım. Şirketi, bu bağımsız denetim raporunu hazırlayan şirketi SPK ve KGK bu HSY danışmanlık ve bağımsız denetim AŞ'yi İstanbul firması incelemek mecburiyetindedir bugünden sonra. Ve yatırımcılar isterse suç duyurusunda bulunmalıdır. Gidecekler ya
SPK'ya mı, mahkemeye mi hocam?
SPK'ya bir kere mutlaka dilekçelerini yazsınlar. KGK'ya mutlaka
Burada yatırımcı mağdur olacak anladığım kadarıyla.
mağdur olacak tabii ki. Tabii ki bakın bağımsız denetçi şunu, şimdi bağımsız denetçiler burada bir üç kağıt yapıp duruyorlar, işinde cılkı çıktı. Efendim biz makul güvence, yani benim atladığım bir yer olabilir, beni ondan sorumlu tutamazsın. Seni makul güvence konusundan bulgu noktasında, kanıt noktasında sorumlu tutmuyorum. İşletmenin sürekliliği noktasında sorumlu tutuyorum. İşletmenin sürekliliğiyle ilgili bu kadar hamle varken bunu oraya iki paragrafla açıklaman gerekiyor. Özetle zaten geliyorum demiş olay. Şimdi burada da bir de ne öğrenmeliyiz? Şimdi böyle bir ortak satışı görüyoruz. Kadının sermaye enjekte etmesini görüyoruz.
Evet.
Bağımsız denetimdeki lakaytliği görüyoruz. Çeklerin karşılıksız çıkma haberleri dolaşıyor. Böyle saçma sapan bir tahta var ve hala bizim küçük yatırımcı onu bunu şunu Twitter'da dinleyip bu hisseyi alıyor ise kimse kusura bakmasın, SPK bu küçük yatırımcının da parasını korumak zorunda da değil Remzi abi. 5 aydır bağırıyoruz resesyon geliyor diye. Mart'tan itibaren borsa kan gölü diyoruz. Her borsa birazcık çıkınca bize laf atıyorlar. Hani öyleydi diye. Gele gele 10.000'e geldik ya. Ve yeni yeni bazıları nakitte kalmak güçtür. Yemin et. <laughs> Gerçekten mi? Dolayısıyla bu MEGAP olayı bir, resesyonun artık iliklerimize kadar geldiğini gösteriyor. İki, Finansal borcu makul olan ve nakit akışı üretebilecek şirketlerin ayakta kalacağını net olarak ortaya koyuyor. 3. Kâra bakmanın hiçbir önemi olmadığını tahakkuk esaslı kar verisine ortaya koyuyor. 4. Türkiye sermaye piyasalarında bağımsız denetimin ne kadar kalitesiz ve lakayt duruma geldiğini ortaya koyuyor Remzi.
Peki hocam, bunun dışında bir soru sormak istiyorum. Şimdi resesyon borsa ve borsa şirketlerini etkileyecek, onu biliyoruz. Şekil A'da görüldüğü gibi. Bildiğimiz bir şey var. Beyaz eşya, dayanıklı tüketim malları, otomotiv, inşaat diye biliyoruz. Bu sektörler öne çıkıyor. Bunun dışında sektörlerde resesyondan etkilenebilir mi? Biz niye ısrarla ya da ekonomistler ısrarla inşaat, otomotiv, dayanıklı tüketim mallarını öne çıkartıyor hocam?
Sadece o da değil. Şöyle bunu arttıralım daha da. Onlar talep. Bunlara talep düşer diye. İşte dayanıklı tüketim mallarının fiyatları biraz montanlıdır ya Remzi abi.
Hı. Evet.
İnsanlar o taleplerini ertelerler faiz olduğu için.
Hı.
Bir de bunun şirket penceresi var. Şimdi bakın anlatmaya çalışayım gene çok basitleştirerek. Sizin aldığınız makine, kurduğunuz fabrika çalışsa da çalışmasa da, çalışsa da çalışmasa da bir amortisman gideri var mı?
Var.
Var. Çalışsa da çalışmasa da, efendime söyleyeyim, siz CEO'yu, CEO sekreterini orada tutacak mısınız?
Evet.
Tutacak. Yani faaliyet hacmi sıfırlansa bile, bu ne demek?
Muhasebeyi tutacağız.
Hiç artık üretmiyorum. Her ay sizin yapmanız gereken bir ne var Remzi abi? Sabit gider var. Tamam mı? İşletmeler sabit giderlerini, ki buna aldığınız borcun geri ödeme taksiti de dahildir. O da sabit giderdir. Faaliyet hacminiz düşse bile sabit gideriniz düşmez. Değişken gideriniz düşer ama sabit gideriniz düşmez. İşletmeler sabit giderini karşılayamadıkları gün batarlar. Bak şifreyi veriyorum. İşletmeler sabit giderlerini karşılayamadıkları gün batarlar. İşte bizim resesyonda talebin ertelenmesi dayanıklı tüketim mallarında, işletmelerin azalan talebe karşı faaliyet hacimlerini düşürmeleri, günün sonunda işletmelerin daha az nakit akışı elde etmesi anlamına gelir. Eğer o daha az nakit akışı mevcut sabit giderlerini kaldırıyorsa bu süreci atlatırsın. Kaldıramıyorsa batarsın.
Peki hocam son bir soru. Merkez Bankası'nın para kurulu toplantısı var ve faiz kararı verecek. Elbette bu toplantıdan bir faiz indirimi çıkmayacak. Ancak bazı ekonomistler, iş dünyası koro halinde faizlerin inmesi gerektiğini söylüyorlar ki siz bunlara faiz lobisi diyorsunuz. Düşük faiz lobisi, servet transferiyle para kazanmaya çalışan bir lobi. Bu konkordato ve iflaslar Merkez Bankası üzerinde bir baskı yaratır mı? Faizi indir baskısı.
KGF çıkardık, patronları zengin ettik, şirketler fakir kaldı. NAS yaptık, kredi dağıttık, patronları zengin ettik. Bugün geldik gene işte kadın hisseyi satmış, kendi zengindir şu an. Bakın eminim Eda Hanım çok zengindir <laughs> ama şirket Konkordato'da. Tamam, çünkü hisse sattı. Şimdi diyoruz ki biz bu zengin ettiğimiz patronların yazık ya diyoruz. Şirketleri konkordatoya girmesin, hemen faiz indirim sürecine başlıyor. Bedeli kim ödemeye devam eder gene Remzi abi? Ya ben de diyorum ki Megap'mış, şuymuş, beni ilgilen kötüler elensin ya. Ya bu vahşi bir dünya seylensin.
Hocam Amerikan Merkez Bankası Fed'in bir açıklaması vardı. Hiç unutmam. Yaklaşık 3 ay önce bazı bankalar batabilir, batmasında sorun yok diye bir cümle kullanmıştı bu faiz artış sürecinde. Yani siz de Fed'in bu bakış açısıyla mı bunu söylüyorsunuz? Batan batar, sağlamlar ayakta kalır.
Ya biz kendi bankacılığımız için bunu diyemeyiz. 30 tane.
Hayır, hayır, ben bankacılık sektörünü demedim hocam.
Kesin.
Genel olarak. Ha.
Kesin. Bunu söyleyeyim çünkü bizim bazı dediklerimizi <laughs> genelliyorlar ya. Genel olarak sektörde o kadar fazla içi boşaltılmış, paravan olarak kullanılmış, herhangi bir katma değeri olmayan ülkeye basit işçilik dışında istihdamı o da ne kadar etkidir yani. Aç adam aç zaten. Yani o verdiği parayla da hiçbir katkısı olmayan o kadar çok şirket var ki Remzi abi. Dolayısıyla bunlar ne kadar elenirse O kadar sektör boşalacak, o kadar girişimciye veya sektörde büyümek isteyen işletmeye alan açılacaktır. Dolayısıyla ben evet bu süreçte batanların batması gerektiğine inananlardanım. Ve şunu da bizi izleyenler bilsin, batan şirketlerin çoğunun patronları varlıklı. Yani o yüzden
Zaten hiçbir zaman patron batmaz hocam. Ben çok patron gördüm. Batıp da yalılarda lüks hayat yaşayan çok patronlar gördüm. Daha hiçbir tane fakir patron görmedim. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Son bir şey söyleyeyim, izin verirsen Remzi abi, son bir şey.
Tabii.
Bakın öyle bir hale geldik ki bu lobi çok farklı yerlerden vuruyor. Bunu mutlaka yayınını yapacağız. Bekliyorum hala. Ama artık bu lobi muhasebecileri ve TÜRMOB'u da kullanıyor. Maalesef TÜRMOB bunların ekmeğine yağ sürdü. Ayak oyunlarına da alet oldu. Umarım
Hocam o konuyu konuşacağız. O çok önemli bir konu hocam. Hocam çok teşekkürler.
Saygılar, sevgiler.
Ekonomi gündemi. Paramedya TV. Ekonominin sesi.